Birinci Dünya Savaşı sırasında gözü dönen Almanlar düşmana ağır kayıplar verdirmek için bütün yolları deniyordu. Eski çağlardan beri devletler savaşlarda duman ve zehirli gazları silah olarak kullanıyordu. Daha fazla kan dökmek isteyen ordular okları ve mızrakları zehirlere batırıp düşmanı hedef alıyordu. Ayrıca eski zamanda Çinlilerin kullandığı etkili bir zehirleme yöntemi vardı. Bu yöntemde zehirli bitkiler yakılıp ağız tüfekleriyle düşmana atılıyordu. on altıncı yüzyılda İtalyan bilim insanı Leonardo da Vinci birden fazla düşmanı kısa sürede yok etme amacıyla arsenik gibi gaz bazlı zehirli maddeleri kullanıp ölümcül silahlar üretmeyi önerdi. Ve çağdaş dönemde Almanya kimyasal silahların üretimi ve kullanımı alanında öncüydü. Hatta Birinci Dünya Savaşı'nın ortasında yirmi iki Nisan bin dokuz yüz on beş tarihinde Alman İmparatorluğu müttefiklerinden ağır kayıplara sebep olan ve savaş kavramını tamamen değiştiren yeni tür silahlar kullanıldı. yirminci yüzyılın başlarında dünya güçlerinin çoğu kimyasal silahların kullanımının tehlikeli olduğunun farkındaydı. Bu nedenle bin sekiz yüz doksan dokuz ve bin dokuz yüz yedi yıllarında yapılan Lahey Konferansı'nda resmi olarak savaşlarda bu tür silahların kullanılmasını yasaklandı. Ancak Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcında yasaktaki boşluktan faydalanan devletler uluslararası anlaşmalarda yasaklanmayan göz yaşartıcı gazı silah olarak kullandı. Bu sırada Almanya gizlice kimyasal silahları geliştirme programı üzerinde çalışmaya başladı. Ocak bin dokuz yüz on beşe gelindiğinde Almanlar ürettiği yeni zehirli silahları denemek için Polonya'daki Bolimov bölgesinin yakınlarında bromide gazıyla dolu bombaları hiç tereddüt etmeden Rus kuvvetlerine attı. Ancak soğuk hava nedeniyle zehirli gaz donarak az sayıda Rus askerin ölümüne neden oldu. Almanlar da amacına ulaşamamış oldu.
Fransa ve İngiltere geri durmadı. yirmi iki Nisan bin dokuz yüz on beşte Almanlar Batı Belçika'da ikinci Ypres Muharebesi'nde İngiliz ve Fransız kuvvetlerine karşı büyük bir saldırı başlattı. Saldırının başlarında Alman kuvvetleri müttefik kuvvetlerin konuşlu olduğu noktaları top atışlarıyla vurmaya başladı. Almanların kullandığı yeni tür bomba müttefik saflarında yıkıma neden oldu ve savaşın seyrini değiştirdi. Karşılıklı bombardımanın sonlarına doğru müttefik devletler Almanların bir sonraki hamlesini bekliyordu. Almanlar bir sonraki saldırıyı zehirli klor gazı kullanarak Fransızlara ait iki nolu tümeni ortadan kaldırdı. Bu kimyasal saldırı düşman noktalarından altı kilometre uzakta olan Almanların yaklaşık altı bin ton klor gazıyla yaptığı acımasız bombardımanla gerçekleşti. Bombardımanın ardından müttefik kuvvetlerin saflarını sarı bir bulut kapladı. beş bin asker daha ne olduğunu bile anlamadan hayatını kaybetti. on binden fazla asker yaralandı. Olanlar karşısında şoka uğrayan binlerce asker zehirli gazdan kaçmak için mevzilerini terk etti. Kimyasal saldırı ağır kayıp verdirse de Almanlar bununla yetinmeyip bir daha denemek istedi. Bu saldırıdan sadece iki gün sonra Ypres Muharebesi sırasında Kanada tümenine ikinci kimyasal saldırı gerçekleştirildi. Almanya'nın kimyasal saldırı hamlesi İngiltere ve Fransa'yı hiç tereddüt etmeden kimyasal silah geliştirmeye yöneltti. Böylece Birinci Dünya Savaşı devletlerin kimyasal silah mücadelesine sahne oldu. Almanya resmi olarak hardal gazını da askeri amaçlar için kullandı. bin dokuz yüz on yedi yılında kimyasal silah hamlelerinden geri kalmayan Amerika Birleşik Devletleri kendi geliştirdiği kimyasal silahları Batı cephesinde Alman kuvvetlere karşı yoğun bir şekilde kullandı. Kimyasal silahların yasaklanması istatistiklerine göre Birinci Dünya Savaşı sırasında savaşan taraflar yaklaşık yüz bin ton kimyasal silah kullanıp en az yüz bin kişinin ölümüne ve bir milyon kişinin yaralanmasına neden olmuştur. Birinci Dünya Savaşı'nda kullanılan ölümcül silahlar adlı videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, sorularınız var ise yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.